Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz. Sizlerle Ağustos ayında çok severek kullanmış olduğum ürünlerden bahsediyor olacağız ve dersime fazlasıyla çalıştım, notlarımı aldım, ürünlerimi yanıma getirdim. Sizlere detaylıca anlatmak için sabırsızlanıyorum. Videoya başlamadan önce minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şuraya bir yere getireceğim Instagram adresimden beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Orada anlık ürün deneme videoları paylaşıyorum. Sizlerle daha rahat bir iletişimimiz var diyorum. Ve tabii ki kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, bu tarz içerikleri beğeniyorsanız bir like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum ve haydi o zaman videoya başlayalım. İlk olarak bu üründen çok memnun kaldım. İlk izlenim olarak söylemek istiyorum. Böyle bir saç vitamini almıştım. Ivy Beer markasına ait. Bu kadınlara özel bir saç vitamini. Benim gibi saçlarla problemi <laughs> olan insanlar için bence biçilmiş kaftan gibi geldi. Ama ilk izlenim olarak çok iyi olduğunu belirtmek istiyorum. Bütün kutuyu bitirdikten sonra da mutlaka sizlerle güncelliyor olacağım son durumu. Ben çok sevdim. 10 gündür sabah akşam olmak üzere kullanıyorum. Öncelikle tüketimi çok kolay. Zaten şöyle göstereyim. Jelibon kıvamında bir ürün. Hani böyle o Haribo'nun ayıcıkları var ya, onlar gibi. Ve bu arada tadı da onlara benziyor. Yani meyveli bir jelibon gibi. Kesinlikle tüketirken zorlanmıyorsunuz. Ve ben saçlarımda böyle ekstra bir canlılık görmeye başladım. Ama dediğim gibi bu tarz ürünleri en azından bir kutuyu bitirdikten sonra yorumlamak daha doğru olacaktır. Ama çok sevdiğim için, böyle bir şey arayışında olanlarınız için de çok fazla uzatmak istemedim ve sizlere de göstermek istedim. Severek kullanıyorum. Kutuyu bitirdikten sonra yine birlikte güncelliyor oluruz son yorumları. İkinci ürünümüzle devam ediyorum. Beni biliyorsunuz, çift aşamalı temizliği çok seviyorum. Normalde Yves Rocher markasına ait bu papatya özlü makyaj temizleme yağını kullanıyordum. Ama dedim sizlere de farklı şeyler önermek adına bu Cosmed'inki çok meşhurdu. İnanılmaz övülüyordu. Ben de denemek istedim. Bu arada ambalajlama olarak çok büyük. 400 milimlik bir ürün. Çok uzun süre kullanırsınız. Benim gözlerimde yanma yapmadı. Makyajı, kalıntıları güzel bir şekilde temizliyor. Cildinizden işte SPF'li ürünleri güzel arındırıyor. Bu anlamda çok sevdim. Bence gayet kaliteli bir ürün. Fiyat performans olarak düşündüğünüzde çok çok başarılı bir ürün. Yani neredeyse bunun bu boyutuna verdiğiniz parayla Yves Rocher'inkini alıyordunuz. Bu arada asla onu kötüleyemem. <laughs> O benim bir bebeğim. Onu çok seviyorum. İndirimlerde buldukça yine alırım. Çünkü sıfır hassasiyet ya. Harika bir ürün.
Bu ona göre bir tık daha yoğun kıvamlı ama bu da kesinlikle ciltte ağırlık yapmıyor. Hemen durulanıyor. Gayet başarılı ürünlerden bir tanesi. Bu ayın favorisi oldu bile. Ve cilt bakımından devam edelim. Son dönemlerde ışıldamak benim için birazcık daha önemli bir hale geldi sanki. Ve son dönemlerdeki favorilerimden biri de Beauty of Joseon markasına ait bu Ginseng Water. Yani bu ginseng özlü toniği o kadar severek kullanıyorum ki makyaj altına birazcık uyguluyorsunuz, cildiniz ışıl ışıl oluyor. Akşamları ben ginseng sandviç yapmayı çok seviyorum. Öncesinde I'm From markasına ait ginseng serumumu uyguluyorum. Daha sonra da bundan uyguluyorum ya da tam tersi bir sıralamayla siz nasıl tercih ediyorsanız. Aslında öncelikle hafif yapılı ürünleri sürebilirsiniz ama ben nedense son bitirişi bununla yapmayı da çok seviyorum. Sabah kalktığınızda cildiniz ışıl ışıl, böyle bir doygunluk, ekstra bir parlaklıkla uyanıyorsunuz. Şahaneler ama bunu dediğim gibi makyaj altına da çok başarılı bulduğum ürünler arasında. Siz de benim gibi ışıldamayı, parlamayı seviyorsanız mutlaka bir şans verin. Hazır ışıltıdan bahsetmişken bu ürünü lütfen es geçmeyelim. MAC'in Soft and Gentle'ı. Yani bence makyaj koleksiyonunuzda bir tane Soft and Gentle olsun. Hayatınız güzelleşir. Ben bu ürünü nedense son dönemde çok kullanmamaya başlamıştım. Ben de MAC'in Pearl'ı da var. Böyle son dönemlerde hep daha çok krem allıklar, işte krem ürünler kullandığım için krem versiyonunu tercih ediyordum. Ama bu bir başka. Öncelikle birazcık daha böyle o şampanyamsı ışıltı çok hoşuma gidiyor. Sonra bu göz içlerimi uygulamayı seviyorum. Bronz makyajlarla bence harika duruyor. Size şöyle yakından da göstermek istiyorum ışıltısını, güzelliğini. Yani böyle simsim durmayan o çok tatlı şampanya ışıltısı yanaklarda harika, gözde harika. Bayıldığım bir ürün ve bu arada neredeyse ömürlük bir ürün. Abartmayayım ama çok uzun süre gider. Ben bunu geçen yıl Kasım indiriminden almıştım. Hala dop dolu, hiç böyle bir ortada açılma falan dahi olmadı. Daha beni bir yıl, iki yıl daha mutlaka götürecektir diye düşünüyorum. Şahane bir ürün. Bence fiyatını hak ediyor. Sonraki ürünümüz yine MAC'ten geliyor. MAC'ten devam ediyoruz. Bu da böyle koleksiyonun derinliklerinde kalmış bir allık. Ama rengin güzelliğine bakar mısınız? Işıltılı, böyle kırmızımsı, morumsu bir renk. Gerçekten çok güzel bir tonu var. Saçlarımı böyle koyu yaptıktan sonra bu tarz renkler daha çok hoşuma gitmeye başladı. Beni biliyorsunuz zaten ışıltılı allıkları çok seviyorum. Ama saçlar açıkken çok batıyorlardı. Şimdi saçlar iyice koyuldu. Hatta aktı neredeyse <laughs> artık. Saçlarımın akmış hali bu. Ama bu makyajlara bronzlar yakışıyor. Ama onların harici bu tarz tonlar, böyle yanık tonlar da bence çok keyifli duruyor. Hal böyle olunca elimdeki koyu allıkları da gün yüzüne çıkarmaya başladım. Bu da onlardan bir tanesi. Eğer böyle ten renginiz, saç renginiz daha bronzsa bence çok beğenirsiniz. Güneşten yanmışsınız etkisi veriyor.
Kışın sürdüğünüzde o kışın soğukluğundan pembe pembe olursunuz ya, onu veriyor ama çok doğal veriyor. Ve içindeki yansımalar şahane duruyor. Bunu böyle güzel özel bir gününüzde far olarak bile kullanabilirsiniz. MAC'in bu tarz çok amaçlı ürünlerini çok seviyorum. Ben genelde bronzerlarını da allıklarını da hep far olarak kullanıyorum ve o şekilde de çok başarılılar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ve bunu en çok Black Honey ile kombinlemeyi sevdim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani Black Honey'i ilk denediğimde neredeyse hiç beğenmemiştim. Hatta demiştim ki bir lip balm kıvamında ve neden buna bu parayı verdim. Ama sonra Black Honey öyle bir şey galiba. Sonradan sevince bırakamıyorsunuz. O kadar tatlı bir rengi var ki şurada görüyorsunuz. Bu benim tek kat uygulamam. Ben genelde Black Honey'i tek kat uyguluyorum. Hatta size de şimdi uygulayalım. Dudağı böyle çok tatlı, hafif vişnemsi, birazcık daha kırmızı bordomsu bir ton katıyor. İnanılmaz seviyorum. Ve Black Honey'nin bence en büyük özelliği her tende bambaşka duruyor ve bence her tende güzel duruyor. Kendi dudak tonunuza göre, dudak renginize göre şekil alıyor ama gerçekten çok keyifli duruyor. Mesela ben böyle koyu tonları günlük hayatımda hiç kullanmam. Tek kullandığım koyu renk ruj Black Honey oldu. Aşırı seviyorum. Böyle yani kırmızılık var ama kahvemsi de gibi. Bronz makyaja da çok yakışıyor. Bu allıkla ikisi şahane oluyor. Zaten şöyle yan yana göstereyim. O kadar güzel duruyorlar ki. Son dönemlerin favorisi. Hatta bunun setini de aldım. Black Honey'nin gloss'unu ve allığını da aldım. Gelmesini bekliyorum. Muhtemelen Instagram'da deneme videolarını yayınlıyor olurum. Dediğim gibi böyle şeyleri izlemek için beni oradan takip etmeyi unutmayın. Burada çok fazla makyaj videosu paylaşmıyorum. Ama yeni hedeflerimin arasında artık burada çok daha fazla makyaj videoları, makyaj kanalı tarzında bir içerik konseptle karşınızda olmaya çalışacağım. Çünkü baktım ki öyle şeyleri daha çok seviyorsunuz. Ne zaman vlog atsam kimse izlemiyor ve bu da bu mecrada bir şey yapmaya çalışan biri için çok demotive edici bir durum. İşte bitenler atıyorum, daha çok izleniyor. Atıyorum makyaj alışverişi atıyorum, daha çok izleniyor. Bir tane vlog atıyorum, çok çok az izleniyor ve doğruyu söylemek gerekirse vlogları çekerken burada oturup çektiğimizden çok daha fazla enerji harcanıyor. Ben de onun için birazcık daha böyle sizlerin ne izlediğine bakarak karar verme durumunda kaldım ve daha sık sizlerle makyaj, kozmetik, cilt bakımı içerikleri paylaşıyor olacağım. Bu konuda istediğiniz içerikler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Tek marka makyaj, tek marka cilt bakımı yapmayı düşünüyorum. Mesela Kayne markasını birlikte yorumlayacağız yakınlarda. İlk olarak onu çekmeyi düşünüyorum.
Her neyse, böyle araya da bir intro vermiş olayım. Ve sıra geldi bu ayın son favorisine. Pop Beauty markasına ait bu kaş vaksına bayıldım. Hatta özellikle ben bu tarak kısmına bayıldım. Yakından göstereyim. Bir tarafı daha ince, diğer tarafı böyle fırça gibi. Kaşları o kadar güzel yapıştırıyor ki. Yani aşağısında zaten o uhulu gibi bir ürünü var. Bununla ilk önce böyle tersten, sonrasında düz bir şekilde tarıyorsunuz. Ama bence asıl sihir taraklarında. Taraklarla çok güzel laminasyon etkisi verebiliyorsunuz. Bunun da incelenmiş hali Instagram'ımda mevcut. Dilerseniz bakabilirsiniz, merak ettiyseniz ürünün etkisini. Ve benim Ağustos ayı favorilerim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Dediğim gibi beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ve lütfen kanala abone olun. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.